Üslubuyla. Ama Turhan Çömez'in söyledikleri çerçevesinde yani İYİ Parti aslında e, Ekrem İmamoğlu'nu İYİ Parti aday çıkarıyor sözcüklerinden rahatsız. Yani bunu ben bugün başkalarıyla da konuştum. Böyle bir düşünceleri olmadıklarını söylediler. Yani böyle bir e, beklentileri olmadığını söylediler ve altılı masa konusunda aynen Sayın Enginyurt'un söylediğine benzer paralel bir görüş getirdiler. Altılı Masa'nın kararı dışındaki herhangi bir maceraya İYİ Parti olarak girmeyeceklerini ama seçilebilecek bir aday konusunda ısrarlarını sürdüreceklerini söylediler. Yani isim vermeden, kimseyi zan altında bırakmadan, altılı masanın dışına taşmadan. Sayın Çömez'in söyledikleri dahil, Sayın Enginyurt'un söyledikleri dahil ki ikisi de masanın birer üyesi. Siz ne diyeceksiniz?
Yani, yani hem Sayın Çömez'in hem Sayın Enginyurt'un çizdiği genel çerçeve doğru bir çerçeve. <clears throat> Ya burada benim öne çıkardığım en önemli şey şu. Her iki konuşmada da bakın gündemi siz belirlemezseniz, başkasının gündemini tartışmaya devam ederse altılı masa o anlamıyla ciddi bir işine yara alır. Altılı masanın bütün becerisi aslında kendi gündemini kendi seçmenine, o kararsız diye ifade edilen seçmene de taşımasıydı. Bence oradan yürümesi, yürümek gerekiyor. Yani bu anlamıyla da diğer tartışmalar belirleyici değil. Yani demin Bülent Bey'in de altını çizdiği gibi, yani sonuçta İmamoğlu kararını değişebilir tartışmasını açtığınız andan itibaren siz aslında bir hayali tartıştırırsınız. Yani bu iktidar çünkü bu kararı bilerek ve isteyerek verdiği bir karar. Bu şey açısından da, altılı masa açısından da, altılı masanın en önemli iddiası ne? İki önemli şey söylediler. Yani bugüne kadar yirmi sekiz Şubat'taki toplantıdan itibaren yarının Türkiye'sini kurma iddiasında olan bir masanın, bir ittifakın buna uygun davranması lazım. Buna uygun davranmanın anlamı ne? Buna uygun davranmak gerçekten e, bugünkü Türkiye'yi beğenmediğin için sen yarının Türkiye'si diyorsun. Çünkü işte Cemal Enginyurt bir sürü şey sıraladı. Yani onları tekrar sıralamayayım. Böyle bir Türkiye olduğu için sen başka bir Türkiye'nin olabileceğini söylüyorsun ki doğru olan bu. Tartışmayı da oradan kurmak lazım. İkinci şey neydi? Altılı Masa neredeyse her toplantıdan sonra benzer bir cümleyi kuruyor. Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı Altılı Masa'nın belirleyeceği bir Cumhurbaşkanı olacaktır diye. Bu anlamıyla da son derece e, önemli e, ve buradan e, yürümek gerekiyor. Bakın e, bazı işleri eğer bakış açısını değiştiremezsek tartışmayı iktidarın istediği gibi de tartışırız. Ekrem İmamoğlu kararı e, alındığı gün henüz daha karar çıkmadan Ekrem İmamoğlu on altı, saat on altıda e, Saraçhane'de buluşma çağrısı yaptı. Ve iki vurguyla yaparak, yani çıkabilecek olumsuz bir karar ve olumlu karara vurgu yaparak hemen arkasından C H P İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu benzer bir çağrı yaptı. Sonra işte Meral Akşener geliyorum dedi, diğer Demokrat Parti geliyorum dedi, e, Davutoğlu geliyorum dedi.
O gün biz oraya gittiğimizde, bakın değerli olan şu, biz oraya gittiğimizde e, Cemal Enginyurt altını çizdi gerçekten. Ben de oradaydım. Yani henüz daha karar açıklanmamış. Karar sekiz, altıya doğru açıklandı. altıya doğru gel. Ya Türkiye'de, Türkiye'nin en önemli hocalarından biri, en önemli sosyologlarından biri, yüz bir yaşındaki bin dokuz yüz otuz bir doğumlu, bin dokuz yüz otuz bir doğumlu yüz bir yaşındaki e, Nermin Abadan Unat, ben oraya oyumu, ben oraya geliyorsa ve ben oyuma sahip çıkmak için buraya geldim diyorsa bundan daha değerli bir şey yoktur. Altılı Masa da bunu görüyor. Yani Altılı Masa'nın yarattığı beklenti, yarattığı insanlardaki değişim isteği son derece önemli. Buradan adayın belirlenme sürecini hızlandırması lazım. Benim söyleyeceğim en önemli şey o. Yani Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı olarak Cemal Enginyurt'un da bu süreci hızlandırması lazım. Çünkü sonuçta senin karşındaki güç her türlü gayri hukuki yol dahil olmak üzere her türlü yolu, yöntemi deneyen bir iktidarla karşı karşıyasın ve bütün beklentisi böyle bir ittifakın bozulması. Bu nedenle de bu süreci hızlandırmak lazım. Şunu göreceğiz. Bugünkü hamle doğru bir hamleydi. Kılıçdaroğlu'nun hamlesi doğru bir hamleydi. Kılıçdaroğlu'nun bu hamlesini büyütmek lazım. Evet, şu bir gerçek mi? Şu gerçek. E, aday belirlenene kadar bu tartışma devam eder. Burada muhalefetin, altılı masanın bütün becerisi bu süreci hızlandırmak ve daha görünür olmak. Bakın ben iki Saraçhane toplantısında da vardım. Yani hem kararın açıklandığı gün hem ertesi gün. Yani mesela bu son derece önemli ve pozitif bir şey. Çünkü Türkiye'de gelişen olaylara karşı anında tavır alamadığınız sürece anlamsızlaşıyor. Yani sen Türkiye'de bir haksız karara karşı geniş bir cepheyi oraya taşıyorsan önemlidir. Bakın ikinci günle ilgili altıncı, altılı masanın toplantısıydı ama altılı masa dışında birçok siyasi eğilim oradaydı. Birçok sivil toplum örgütü oradaydı. Temsilcileri oradaydı. Bu değerli bir iştir. Yani normal olarak İmamoğlu kararı tersten de bir iş yaptı. Yalnızca altılı masanın ilişkilerini güçlendirmedi. Aslında onun dışındaki güçleri de oraya taşıdı. Bu haksız karara karşı bir tavır. Şimdi burada İmamoğlu üzerinden yürüyen bir tartışmayı yapmak gerçekten zarar verici bir şey. Bugün ben bunun şekillendiğini düşünüyorum. Buradaki temel kriter de şu. Ona da yüzde yüz katılıyorum. Ben de her yerde onu anlatmaya çalışıyorum. Seçilebilecek aday kavramı ya da yaklaşımı son derece görece bir yaklaşımdır. Kim aday olursa olsun bloklaşan Türkiye'de yüzde yüzün oyunu alamaz. Yani bu bir niyet meselesi değildir. Bu yüzde yüze bakarak konuşma meselesi değildir. Bloklaşan Türkiye'de kim aday olursa olsun Türkiye'nin en az yüzde otuz otuz beşinin oyunu alamayacaktır. Ve bu seçim aslında yüzde kırk kırk yarışında yüzde yirmiyi etkileyebilme yarışıdır. Yüzde yirmilik bir seçmen kitlesini bu sürece dahil etmenin anlamı gerçekten ben başka şeyler yapabiliyorum, başka bir Türkiye hayal ediyorum diyebilmektir. Mesela hep söylüyorum, bir kez daha burada da söylemiş olayım ben de. Cemal Enginyurt birçok şeyi sıraladı. Ya Türkiye siyasal tarihinin en uzun süreli demokratik eylemlerinden biri devam ediyor Boğaziçi Üniversitesi'nde daha. İki yıldır Boğaziçi Üniversitesi'ndeki akademisyenler E, Boğaziçi Üniversitesi Mezunlar Derneği, Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri demokratik seçim diye direniyor. Bakın e, Altılı Masa çok önemli bir karar aldı son toplantısında. E, özür diliyorum, düzeltiyorum. Anaya, seksen dört maddelik anayasa değişikliği önerisinde çok önemli bir şey söyledi. Ne dedi? Yüksek Öğrenim Kurulu'nu, yani YÖK'ü, yani on iki Eylül'ün olan YÖK'ü kaldıracağız. Onun yerine üniversiteler arası bir kurul kuracağız ve herkes kendi rektörünü, dekanını seçecek dedi. Altılı Masa görünür hale gelmeli. Mesela Altılı Masa Genel Başkanı en kısa sürede gidip bir pazartesi günü Boğaziçi akademisyenlerini ziyaret ederse, yani iki yıldır o dekanlığa, kayyum dekana, atanan dekanlığa tavır alan öğretim üyelerini eğer sahiplenebilirse, bakın başka bir Türkiye'yi çok daha rahat konuşuruz. O zaman e, Altılı Masa'nın gündemi kimin aday olacağı tartışmasından çıkar. Altılı Masa'nın gündemi o zaman kimin kimin iç işlerine karıştığı tartışmasından çıkar. Başka bir yere doğru evrilir. Ya da diğer örnek, asgari ücreti konuşuyor Türkiye. Ee, üzerinde şey olmasa da, yani o normal açıklaması gereken Recep Tayyip Erdoğan olmasa da o açıklayacak. Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'de grevleri yasaklıyor. Bakın Kocaeli'de iki grev fiil olarak yasaklanmış durumda. Altılı Masa liderleri buralarda görünür hale gelmeli. Mesela şunu hayal edebiliyorum ben, Boğaziçi Üniversitesi'ni söyledim. Gidip mesela bu grevleri altı mas- altılı Masa'nın genel başkanları birlikte ziyaret etse, işçi haklarıyla, emekçi haklarıyla ilgili ortak bir açıklama yapsalar ne olur? Türkiye'de başka bir şey konuşmaya başlarız diye düşünüyorum sevgili Fatih Ertürk.